Buraya da zaten dayımın oğlu vardı esrarcı. O da esrardan öldü zaten. Bir ay, 1,5 ay.
95'e kaça kaç diye geçiyor.
No 9. 95 sokak No 9.
Komiserim. Hayırlı bayramlar. Anlaşıldı. Tamam. Anlaşıldı komiserim. Tamamdır. Tamam, sağ olun.
Ne diyor?
Şunu bir ışık tutsana abi. Işık tutsana şuraya. Video istiyor.
Çocuklar dışarı. İşi olmayanlar dışarı beyler. Arkadaşlar dışarı. Bir dışarı. Şefim kontrol ettin mi içeri kimse yok değil mi?
Arkadaşlar içeride abi.
Ha, bak. İçeri kimse yok değil mi şefim?
Yok yok, bak.
Baktın değil mi?
Abi sahibi burada, şeyi burada, akrabası. İçeriği bilen burada.
Boş mu bu ev?
Boş boş efendim.
Ha, kalan yok. Tamam.